Usikum bitakvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne tekav vellezîne hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlla men tâbe ve âmene ve amile salihan fe ulâike yedhulûnel cennete ve lâ yuzlemûne şey'a. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kullukum ra'un ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. İlâ ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem müminler, saygıdeğer Müslümanlar, bugün bu mescitte, bu mescit yapıldığında bu yana belki ilk kere bu minbere çıkmış bulunuyorum. Biraz zorlanıyorum, hakkınızı helal edin. Şu ayetle inşallah başlayayım. Meryem suresi ayet elli dokuz. Allah buyuruyor ki, Estağfirullah. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Sadakallahu azim. Geçenlerin arkalarında öyle bir nesil geldi ki onlar bozuldular. İlk işleri namazı terk ettiler. Şehvetlerine uydular. İşte bunlar da gayyayı boylayacak son gelen, sonra da gelenlerdir Allah diyor.
Gerçekten her biriniz, her birimiz şuradaki kardeşlerimin hemen hemen tamamına yakın değilse de tanıyorum. Mazbut, dinini yaşamak için gayret gösteren, ehil ve iyalini terbiye etmek için seferber olan sizlere, dışındakilerine olacak sözlerim. Hutbemin konusu, kainatın meyvesi insan, insanın meyvesi ise onun ibadetidir, amelidir, takvasıdır, yaşam tarzıdır. Çünkü Kur'an ibadeti terk edeni sık sık cehennemle tehdit eder. Tehdit ediyor. Duyarsınız. Ben çok duydum. Hocam bu hep cehennemle ilgili, ölümle ilgili, ahiretle ilgili ayetleri ne diye okuyorsunuz? Şöyle rahat olan, yaşamayı rahatlaştıran, kolaylaştıran ayetleri okusanız olmaz mı derler. Evvela şunu ifade edelim ki, namaz, şu kıldığımız namazla bahsetmiyor Allah. Hayatımızın akil buluğ olduktan sonra ölümümüze kadar olan taharette bahsediyor. Taharet nedir? Temizlikte bahsediyor. Temizlik nedir? Şirkten temizlenmek. Gusül abdestiyle temizlenmek, kirden temizlenmektir. Normal abdestle temizlenmek, kirden temizlenmektir. Asıl temizlik, asıl namaz, asıl namaza hazırlanmak, şirkten arınmak, küfürden arınmak, ahlaksızlıktan arınmak. Allah'ın kabul etmediği tüm olumsuz sıfatlardan öteleşmektir.
Allahu Ekber.
Onun için onlar gayyeyi boylayacaklar. Kim? Yani Taharetini düzgün almayan, anlamayan, taharetin ne olduğunun bilincinde olmadan iki tas suyla gusül abdesti aldım, tertemiz oldum, namazım bitti, kabul oldu. Biraz önce hocam da söyledim. Namaz senin asli vazifen, görevin, kıldığın namaz. Kendin için kılıyorsun. Ama velakin senin kainattaki meyven ibadetinin toplamıdır, tamamıdır. Namazın akabinde faiz alabiliyor musun? Rüşvet verebiliyor musun? Kumarhaneye yüzünü dönebiliyor musun? Say sayabildiğin kadar. Git gidebildiğin kadar. Kork olmalı mevduatta faydalanabiliyor musun? Bilmem neyin nesinde faydalanabiliyor musun? Benim kızım ayaklarının üzerine dursun, okusun, ekmeğini elde etsin, kocaya muhtaç olmasın diyebiliyor musun? Senin taharetin sakat. Senin düşüncen sakat. Senin gidişatın sakat. Allah'ın kabul etmeyeceği bir gidiş. İsterse secdede alnını kaldırma. İsterse gece gündüz ben Müslümanım de. Allah'ın katında değeri yoktur. Böyle günahkar bir Müslüman olarak yaşamak, dinsiz, imansız olarak yaşamaktan bence pek farkı yoktur. Çünkü namaz kılıp kebair günah işliyorsan, kebair günah işliyorsan, namaz kılıp yalan söylüyorsan, namaz kılıyor, gösteriş için ibadet ediyorsan, zekat veriyorsan, gösteriş için hacca gidiyorsan, gösteriş için umreye gidiyorsan, bunlar beni mahşer günü Allah'ın huzurunda, o hesap günü vallahi kurtaramayacaktır. Onun için kıymetli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, çocuklarımıza sahip olalım, kendimize sahip olalım. Sonsuz kudret ve rahmet ve keremin sahibine saygısızlık etmeyelim. Müslüman muhterem, anlayışlı ve saygılı insandır. Saygısız, saygısız yaşamak, iyiliği teşekkürsüz bırakmak, yani ibadetsiz, namazsız, niyazsız yaşamak.
Müslümana yakışmaz. Müslümana yakışmaz. Ve yine çünkü Allah şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İlla men tabe ve amene ve amile salihan fe ulaike yedhulûnel cennete ve la yuzlamûne şey'a. Sadakallahu azim. Ancak tövbe edip imana gelen ve yararlı işler yapanlar müstesna. Çünkü bunlar cennete girecekler ve asla haksızlığa da uğratılmayacaklardır. Öyleyse Allah buradan ne murad ediyor biliyor musunuz? Ancak tövbe edip imana gelen. E biz imanlıyız diyoruz. Kardeşim, imanlıysan faizhanede ne işin var? Abiciğim, imanlıysan kumarhanede ne işin var? Ablacığım, imanlıysan anada üryanca giyinmiş gibi, üryan demiyorum, üryanca giyinmiş gibi, vücut hatlarının A'dan Z'ye bütün noktalarını karşıdakilerini cezbedecek şekilde benim tarzım bir örtüyle örtülmüşsen, Allah'ın tarzını terk etmişsen, sen ne biçim Müslümansın? Kur'an'a harp ilan etmişsin, Allah'ın ayetlerine harrama ribaya, faize, faizi almak için Allah'a harp ilan etmişsin. La takrabu zina, zinaya yaklaşmayına harp ilan etmişsin. Alışverişte hile yaparak Kur'an'a harp ilan etmişsin. Ey Şuayb, onlara de ki tartı ve ölçüde edepli olsunlar, esaslı olsunlar. Bak bu onların helakına sebep olacaktır diyen Allah boşuna mı söylüyor? Ya Şuayb'de ümmetinde olan bizde mevcut. Lut'ta olan Luticilik bizden mevcut. Şirk boğazına kadar batmış bir toplum olarak müşrik Arap şirk devletinden daha tehlikeli bir konumda olan bizler hangi halimizde ben cennete gidiyorum, e ben namaz kıldım cennet benim de, geçen biri öyle bağırıyordu. Namaz kılın cennete gidin. Ya namaz kılın cennete gidin de Namaz kılın, edepli olun. Namaz kılın, zinadan uzaklaşın. Namaz kılın, edep ve ahlakınızı muhafaza edin. Biz beşeriz. Temayül olarak biz günahlara meyyal yaratılmışız. Hiçbirimiz masum değiliz. Hiçbirimiz yanlış yapmadık diyemeyiz. Göz kayar. Ama gözün kaymasını engelleyen iman freni varsa senden eyvallah. Yani o sokaklarda o daracık elbiseler içine anada üryan misali giyinmiş örtülü, sözde örtülü örtüsüzleri hanginizin nefsi gözü kaymıyor, kaymaz diyorsunuz? Vallahi her birinizin, en alimimizin gözü kayar ve kayacaktır. Ama velakin müminin iman freni olduğu için mümini engelleyen tek fren kendisi kainatın meyvesi olarak yaratıldı ve ameli de Allah'ın en güzel tezyin ettiği, döşediği amelleriyle kendisini haram yollarında muhafaza edecektir. İnşallah. Evet kardeşlerim, Allah Resulü buyuruyorlar ki Yakulu inne beyne'r raculi ve beyne'ş şirki vel kufri terekes salah. Kişi ile şirk ve küfür arasındaki tek perde, tek sınır namazı terk etmek vardır diyor. Nasıl? Yani namazı sağlam olmayanın, ibadeti sağlam olmayanın, ameli düzgün olmayanın, La ilahe illallah demesi onu şirkten kurtarmaz. Allah ne diyor? Bana şirk koşmayın, ben günahlarınızın kefiliyim. Siz bağışlayacağım diyor. Allah öyle diyor. La tüşrik billah. Asla şirk koşmayın. Şirkten aşağı olan günahları Rabbiniz bağışlayacağını bize müjdeliyor.
Dilersen diyor. Dilersen bağışlarım diyor.
Bağışlayacak Allah. Biz rahmetli Rahman'dan ümit var olan bir ümmetiz. Biz iman eden, teslim olan, Allah'ın hükümlerinin dışında hüküm kabul etmeyen Müslümanlar olduğumuz sürece Allah bizi bağışlayacak. Bunda hiçbir endişemiz olmaz.
Onun için ama şartı var yine Allah'ın. Tövbe edeceksiniz diyor. Tövbe edip bir daha günahlarınıza dönmeyeceksiniz. Sigara yattın, bir daha dönmeyeceksin abi. Sigara haramdır. İçmeyeceksin. Ölsen de içmeyeceksin. Hocam biraz önce dedi ya, örtüyle ilgili ayet nasıl olduğu zaman Medineli kadınlar ne yaptılar? Entarilerini yırttılar, başını örttüler sokaktan hemen. Hele bakın benim kafama yatarsa düşen bırakırım ha. Ya sen dalga mı geçiyorsun? Sen alay mı ediyorsun? Yapmayın Allah aşkına. Biz Müslümanız. Biz iman ettik. Biz teslim olduk. Biz Rabbimizin emrinde olduğumuzu, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'la ikrar edip Allah'la antlaşma imzaladık. Sözleşme yaptık. Sözleşmesinde dönen dönektir. Sözleşmesinde dönmeyeceğiz. Sözleşmeye bağlı kalmak zorundayız. Sözleşme nedir? Allah'ın emrettiklerini yapmak, nehyettiklerini hayatı boyunca uzaklaşmaktır. Asla onlara tevessül etmeyip Allah'ın istediği şekilde, Resulullah'ın yaşadığı şekilde, tavsiye ettiği şekilde hayatı tamamlayabilmektir. Aman oğlum oku, iyi bir üniversite kazan, iyi bir makama mevkiye gel, ne yaparsan yap. Bakın sokaklarımıza, bakın çocuklarımızın haline, kızlarımızın haline, perişan ettik biz onları. Onları biz sokağa attık. Onlara biz yazık ettik. Onlara biz anne babalar zulmettik. Onların bir gün biz hesabını vereceğiz. Çünkü estağfirullah. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأَبِيهِ. O gün يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ. O gün kardeş kardeşten kaçacak Allah diyor. O gün anne baba evladından, evlat anne babasından feragat edecek. O gün koca karısından, karı kocasından kaçmaya çalışacak. Niye? Çünkü hesap günü. Herkes hesap verecek. Herkes birbiri hakkında hesap verecek. Evlat annesi babasından dolayı hesap verecek. Anne baba evladından dolayı hesap verecek. Kardeş kardeşinden dolayı, karı kocası da koca karısından şikayet olacak. Birbiriyle hesaplaşacaklar bugün. Kaçış yeri arayacaklar birbirini görmemek için. O zaman dikkat etmek zorundayız. İşte İnsanın meyvesi imandır, ibadettir, namazdır. Yaratıcı bu meyveyi elde etmek için kainatı insanın istifadesine sunmuş. Sonra da insan ibadet meyvesini Allah'a arz edemezse kainatın varlıklarının başının belası olur. Bugün olduğu gibi. Her varlığın elindeki nimeti gasp etmeye en berbat vaziyete getirir, getiren bir zalim olur. Bugün olduğu gibi seküler bir toplum oluşur, kapitalist bir toplum oluşur, zorba bir toplum oluşur. Zorba bir toplumu zorba bir idareciler idare eder ve yaşanılmaz hale getirirler dünyayı. Nasıl dünyamız? Gerçekten mutlu muyuz? Soruyorum size. Gerçekten rahat mısınız? Gerçekten rahat uyuyabiliyor muyuz? Gerçekten huzurlu muyuz? Annesi babası huzur evinde olan nasıl huzurlu olsun? Kızı çarşıda pazarda gece birde gelen bir anne nasıl huzurlu olabilir? Oğlu sabahlayan, gece çarşıda dönmeyen bir baba nasıl huzurlu yatabilir? Soruyorum size. Huzurlu muyuz? Huzurlu musunuz? Huzurlu bir toplum muyuz? Huzurlu bir ümmet mi bu dünya Müslümanları? Bu dünya Müslümanları mutlu mu bugün? Gerçekten dünya Müslümanları müstekbirlerin karşısında muktedirler mi? Şov yapmayla olmuyor. Allah için söyleyin. Kur'an'a bakarak söyleyin. İslam tarihinde gelerek söyleyin. İslam ümmetinin bugünkü akıbetini hepimiz biliyoruz. Ne zillet altında, ne melanet içinde, namusları ayak altında. Ümmetin çocukları çalınıyor, götürülüyor. Ümmetin kadınları pazarlarda satılıyor. Ümmetin evlatları ihanete uğratılıyor. Nasıl bu ümmet huzurlu? Benim evime bol para girerse bana yeter. Kapitalist düşünce. Kapitalist baba, kapitalist anne, kapitalist yönetim, kapitalist sistem seküler bir düşünceyi empoze edip hele şu son iki yıl pandemi hayalleriyle tamamen sıla-i rahimi ters yüz eden, bertaraf edip insanları birbirinde uzaklaştırıp merhamet namına hiçbir şey bırakmayan, komşunun komşuya bile bir taş sofra ikram etmesine engel olan Müslüman sistemi. Bence değil de birileri için diyorum. Allah korusun. Kardeşlerim, çok uzun, derdimiz, sorunumuz çok, ancak, ancak Bu yaraları saracak henüz gücümüz hasıl olmadı, belki de olmayacak. Ama fert olarak Allah için yalvarıyorum, yakarıyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın. Evladınıza sahip çıkın. Müslüman sistem geldi, kurtulduk demeyin. Çocuklarınızı kapitalistlere kaptırmayın. Onları ezdirmeyin. Onları yem etmeyin. Ve gerçekten sizler İslami kaide ve kural gereğince örtünmekle Ya Rabbi ben senin kulunum, kimsenin kulu olamam dedirttiniz kızlarınıza. Seni tanımayan Ya Rabbim, sana inanmayan, senin gönderdiğin dini inkar edip Avrupa'nın ahlaksızlığını din diye bize yutturan fasık ve mütekebbirlerin önünden bizi eğdirme Allah'ım demiş olursanız, işte insanın meyvesi ibadetidir demiştim ya başta. İşte siz gerçek meyveleri toplamış olacaksınız. Çünkü yine bir hadiste Allah Resulü, namaz dinin direğidir. Namazı olmayanın dini yıkılmış olur diye buyuruyorlar. Yani başta anlattım namaz şekliyle. Yani beş vakit kılıp da namaz kıldım demek namaz değildir. Taharetin sağlam olacak. Öyle bir sağlam olacak ki asla namazında şirk olmayacak. İbadetinde şirk olmayacak. Yaşamında şirk olmayacak. Hayatında şirki çıkarıp öteleştireceksin. Hayatında sekülerlik olmayacak. Kapitalizm olmayacak. Birinci daire, ikinci daire, üçüncü, beşinci, torunuma da bir daire alayım. Öbür tarafta Filistin ölmüş, Antepli ölmüş, Malatyalı ölmüş, umurumda değil dersen sen kapitalistsin, sen şirke bulaşmışsın, şirkle yoğrulmuşsun. Kendine çeki düzen ver diyorum. Ve estağfirullah bu ayetle bitireyim. Hakkınızı helal edin. Bu Cuma mescidinde ilk hutbem, hatalarım çok. Belki uzattım da hakkınızı helal edin. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate tenha anil fahşai vel munkeri ve zikrullahil ekber vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahu azim. Evet. Ankabut suresi ayet kırk beş.
Sana vahyolunan kitabı güzel güzel oku diyor Allah. Ve namazı dosdoğru, tadili erkan ile kıl. Çünkü namaz edepsizlikten, hayasızlıktan, tutarsızlıktan, ahlaksızlıktan men eder. Allah'ı zikir ise en büyük kulluk, en büyük vazife, en büyük ameldir. Allah ne yaparsanız mutlaka bilendir. Allah ne yaparsanız mutlaka haberdardır. Allah'ı yaptıklarınızda asla gafil zannetmeyin. Allah sizi takip ediyor. Her an takiptesiniz, gözetim altındasınız. Her an ne yaptığınızı Allah biliyor ve yazdırıyor. Kayda aldırıyor. Dikkat ediniz. Evinizden, ailenizden, ticaretinizden, ahlakınızdan, edebinizden, kalkışınızda, yatışınızda Rabbinizi asla unutmayınız. Ala inne ahsenel kelam ve ablagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sadakallahul azim.